Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı görseli, harika lezzetiyle tarak tatlısı tarifini paylaşmak istiyorum. Tencereye üç su bardağı şekeri alalım. Üzerine üç buçuk su bardağı su ve bir dilim limonun suyunu sıkarak içine atalım. Ocağa alalım ve şeker eriyene kadar ara ara karıştıralım. Kaynamaya başladıktan sonra orta ateşte on beş dakika kaynatıp ocaktan alalım ve soğumaya bırakalım. Tatlının hamuru için yoğurma kabına yüz gram oda sıcaklığında yumuşamış tereyağını alalım. Üzerine bir adet yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı hindistan cevizi, bir çay bardağı irmik, bir çay bardağı şeker, bir çay bardağı yoğurt ve bir paket vanilya ekleyip karıştıralım. İlk etapta iki su bardağı un ekledim. Üzerine bir paket kabartma tozu ekleyip karıştıralım. Hamur toparlandığında spatulayı içinden alalım. Üzerine azar azar ununu ilave ederek elimizle yoğurmaya devam edelim.
Ben toplamda üç su bardağı artı bir dolu yemek kaşığı un kullandım. Videoda gördüğünüz gibi ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur olması gerekli. Tatlımız için kullanılmamış yeni bir tarak kullanalım. Bir kase kadar badem, bir kase kadar iri çekilmiş ceviz kullandım. Ceviz büyüklüğünde parçalar kopartalım. Videoda gördüğünüz gibi parmaklarımızla tarağın üzerine bastırarak yayalım. Üzerine sığdığı kadar çekilmiş ceviz ekleyelim ve videoda gördüğünüz gibi kapatalım. Ve dikkatli bir şekilde tarağın üzerinden alalım. Orta kısmına bir adet badem yerleştirip videoda gördüğünüz gibi kapatalım. Her defasında tarağı unlayalım ki hamur üzerine yapışmasın, şekli bozulmadan çıksın. Tüm tatlılarımızın şeklini verdikten sonra yağlanmış fırın tepsisine hafif aralıklı olacak şekilde yerleştirelim. Gördüğünüz gibi tatlılarımızın muhteşem bir görseli oldu. yüz yetmiş derecelik ısınmış fırında üzeri kızarana kadar pişmeye bırakalım. Pişen tatlılarımızı fırından alıp ilk sıcağının çıkması için beş on dakika kadar bekletelim. Daha sonra sıcak tatlının üzerine soğuk şerbeti dökelim. Şerbetini tamamen çekene kadar iki üç saat kadar bekletelim.
Şerbetini çeken tatlılarımız servis için hazır. Tatlıyı ilk yaptığımız anda kıyır kıyır bir tatlı oluyor. Ama bir iki gün beklediğinde yumuşuyor. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.